Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşların ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in evinin e, muhteşem e, görüntüsü geldi. Erkan Meriç'in evinin akşam manzarası herkesin çok hoşuna gitti. Arkadaşlarıyla birlikte e, akşam akşam Erkan Meriç'in evini toplamışlar. Ortaya çok eğlenceli görüntüler çıkmış. Erkan Meriç ise arkadaşıyla, yani arkadaşlarıyla e, bahçesinden olan görüntülerini paylaşmış. Herkes tarafından Erkan Meriç'in bahçesi çok sevilmiş ve Erkan Meriç e, bahçesine çok özen gösterdiğini belirtmiş ve bahçenin böyle olmasını e, gerçekten çok istemiş ve böyle olması için çok şeyler yaptığını belirtmiş. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.